Merhabalar, Technology TV ekranlarına hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Hakan Eğilmez, Arma Kontrol Sistemlerinde yurt içi satış müdürlüğü yapıyorum. 8 yıldır bu şirketteyim. Tüm Türkiye'ye satış kanalına ben bakıyorum. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Firmanızdan bize bahsedebilir misiniz?
Tabii biz Arma Kontrol Sistemleri olarak 2006 yılında kurulmuş bir şirketiz. Araç geçiş sistemleri üzerine hizmet veriyoruz. Üretici bir firmayız. 2008 yılından beri üretim yapıyoruz. 18. yılımızı doldurduk. Yaklaşık 73 ülkeye ihracat yaptık şimdiye kadar, bu zamana kadar. Artı yurt içinde de 6000 üzerinde müşteriye ulaştık. Araç geçiş sistemleri olarak işte kollu bariyer, mantar bariyer, road blocker, plaka tanıma sistemleri, OGS, HGS sistemleri, akıllı şehirlerde kullanılan otopark sistemleri gibi sistemler üzerine üretim yapıyoruz. Bu üretimle beraber aynı zamanda satışını, satış sonrası hizmetlerini sağlıyoruz ve arka planda bunların da yazılımını gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla bu tüm dört noktanın, dört bacağın hepsini tek çatı altında yapıyoruz. Herhangi bir şekilde dışarı bir outsource ettiğimiz bir iş yok. O yüzden bu da bizim elimizi çok güçlü kılıyor sektörde. Tamamen her şeyi kendi içimizde çözüyoruz diyebiliriz.
Tamamen yerliyiz.
Aynen öyle.
Peki pazarımız neresidir? Nerelere satış yapıyoruz?
Şu anda kısmi Avrupa'nın bir kısmı, Türkiye Cumhuriyetlerin tamamı, aynı zamanda işte Arap Yarımadası olmak üzere bir satış ağımız mevcut. Dediğim gibi 73 ülkeye bir ihracat durumumuz söz konusu. Bunu hedefimiz işte daha çok böyle 90 ülkeye çıkarmak. Bundan sonraki pazar şu anda yoğun bir şekilde işte Katar, Suudi Arabistan, Dubai bölgeleri ağırlıkta. Ama tabii bizim aslında hedef pazarımız biraz daha böyle Meksika, Güney Amerika tarafına biraz daha ağırlık vermek istiyoruz. Onun için de gerekli çalışmaları yapıyor yurt dışı satış ekibimiz. Şimdilik bu şekilde devam ediyoruz.
Fuar hakkındaki düşüncelerinizi kısaca alabilir miyim? Fuardan beklentilerimiz nelerdir?
Yani fuardan beklenti, fuar her yıl düzenlenen Türkiye'nin en büyük güvenlik fuarı. Zaten katılımcıları da belli. Biz de bu fuarın platinum sponsoruyuz. Fuardan istediğimiz şey hem yurt dışı hem yurt içindeki tedarikçilerin bir arada olması ve aslında bizim beklentimiz şu, biz elimizden gelince her sene yeni bir ürün çıkarmaya çalışıyoruz. Aslında rakiplerimiz demeyeyim de sektörün diğer oyuncularından da biraz bunu bekliyoruz. Haliyle gelen kişiler çok aynı şeyleri görüyorlar. Haliyle bu da biraz fuara olan ilgiyi biraz düşürüyor. Ama her yıl daha böyle yeni bir ürünle çıkılırsa fuara ilginin daha da artacağını düşünüyorum. Onun haricinde yurt dışı ziyaretçileri daha çok ağırlıklı bekliyoruz tabii ki. Bunun için de arka planda zaten fuar ekibi gerekli çalışmaları yapıyor. Gelen rakamlardan da bunları görüyoruz. İşte rezervasyon rakamları vesaire, kayıt rakamlarından bunları görüyoruz. İnşallah daha da ileri götürürüz bu durumu.
Teşekkür ederiz. Biz de zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
İsaf Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Bizimle kalın.